Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Muğla bölgesinden de arıcılarımız geldi şu an. Dağlarımızda envai çeşit çiçek var. Bu sene yağışların bol olması nedeniyle gördüğünüz gibi çiçekleri. Hoş geldin.
Selamünaleyküm, bereket olsun. Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Fatih amca.
İyiyim babam, sen nasılsın bakayım?
Evet, gördüğünüz gibi.
Ne var yok?
Güzellik, yaramaz bir şey yok. Sizde ne var ne yok?
İyi Allah'a şükür. Bir yaramaz yok.
Aman olmasın babam.
Mustafa'nın gönderdiğini alacaksınız değil mi?
Evet.
He.
Evet, gördüğünüz gibi dağlarımızda bol çiçek var bu sene. Yağışlar aşırı derecede olduğu için envai çeşit çiçek açtı. Arıcılarımız da bunu fırsat bulup Muğla bölgesinden bu bölgeye geldiler. Dağlarımızda aşırı yağışlardan kaynaklı her çeşit çiçek var, her çeşit ot var. Bu sene maşallah yağışımız bol oldu. Rahmetimiz bol oldu çok şükür. Evet, gördüğünüz gibi sürülmeyen tarla komple çiçek, ot.
Hey! Ne?
Şu sınıra durup da mal pul şuralara gelmesini severim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekinle çiçek yan yana. İnsanın buralarda ömrü uzuyor. Huzur buluyor. Gördüğünüz gibi full yeşillik, çiçek, güzel kokular, kuş sesleri hepsi bir arada. Maşallah ekinlerimiz de iyi bu sene. Yağışımız dediğim gibi bol olduğu için güzel boy yaptılar. Güzel başak verdiler. Evet, her taraf çiçek arkadaşlar böyle. Evet, bu da yağışımızın bol olması. Gördüğünüz gibi her tarafta çiçekleri patlattı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gözümüzün alabildiği yer çiçek. Daha önce böyle bir çiçek görmemiştim arkadaşlar. Yani oluyordu da bu kadar olmuyordu. Gördüğünüz gibi maşallah sübhanallah. Yani insanın içerisinden çıkası gelmiyor. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Burası sürülmemiş herk dediğimiz tarla. Komple çiçek.
Bir tarafta papatyalar, bir tarafta sarı sarı çiçekler. İnsanın içi açılıyor bunları gördükçe. Evet, artık tabiat uyanıyor. Mevsimi geldi. Yağışını bol aldı topraklarımız. Allah'a çok şükür. Bu sene bol da verim bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sapsarı, beyaz, eflatun, her tür çiçek var. Her renk çiçek var. Evet, işlerimizi bitirdik. Şimdi mekana varıp bir çay içeceğiz, yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Evet. İnsanın göz zevki değişiyor. Bu güzellikleri gördüğünde, bu güzelliklerin içerisinde yaşadıkça insanın zevkleri değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her taraf çiçek. Bir tarafta kuş sesleri. Evet. Maşallah ekinlerimiz, yoncamız gayet iyi. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, papatyaların güzelliğine bakın. Evet, burası eğimli bir nokta. Gördüğünüz gibi her taraf sarı, beyaz. Her renk çeşit, her çeşit, her renk çiçek mevcut. Hoş bir görüntü arkadaşlar. Doğayla iç içe olmak gerçekten güzel bir şey.